B tarafına bakıyorum ne olur ne olmaz.
E bir şey olabilir ha orada.
Ha.
O piç burada değil amına koyayım.
Nereden lurk atıyor?
B tarafında olabilir ya muhtemelen.
Bizim base'de falan dolaşıyor olabilir ha.
Vallahi o yapar mı yapar o kahpe.
İyice yapıyor.
Kürt taktiği yapıyor, Kürt taktiği.
Kürt taktiği ne amına.
Kanka haince saldırı.
Bıraksana bana.
Öldü.
Evet, çok iyisin.
Ben varım çünkü.
Sen de
Nerede öldü? Oğlum.
Melo.
Bir C T bir çarşı.
Tek adam.
Dayan.
Heaven, Heaven'a git, Heaven'a git, Heaven'a koş, Heaven'a koş.
Attı ninja yaptı.
Neyse Heaven geldi.
Ninjaladı ya.
Heaven geldi, bombayı tek bıraktı.
Geldim.
İkisi de base'den geliyor.
Hızlı.
Girdi girdi, ikisi de site'da, ikisi de site'da.
Geldiler amına.
Alırsın lan.
Oy.
Helal.
Solda adam olabilir.
Pusmuş orospu çocuğu ya.
İkisi de burada ya.
Jet aldın sen ikisini de.
İkisi de şeyde ya. Short mu orası değil mi? Anladım siz işte.
Eyvallah. Melo kaldırdı. Kaldır. Melo bir asil at ya.
Teçhizat lazım.
Abim ya.
Az önce attığım vuruşu görsen Mami. One tap.
Keşke. Görmedik ki. Hadi yedim. Omen.
Ay.
Ananın amı. Tek mermi yedim.
Aa seksen jet. Çok iğrenç oynadı. Bitirdi.
Biz de şu alev olan ne alevmiş bitmedi ama.
Daha koşarken E S attı ya.
Çok iyi oldu.
Double door'u kapattım.
C T'ye drone açtım.
Ayak yedi, ayak yedi.
Bir kişi A C T'de.
Ben çektim.
Oğlum öndeyiz zaten ya.
Olsun oğlum, öndeyiz diye de. Bokunu çıkarma bak.
Sonraki round'u alalım ya. Bence Eko.
Aynen. Bence sana bir şey diyeyim mi? Force'layıp bu adamların da force'layacağı round'u alalım.
Tamam.
Ben öyle düşünüyorum.
Force'luyor muyuz?
Force'ladım. Evet.
Force force.
Tamam ben de force'ladım.
Mami kaldı.
Double var.
Operatör kaldı. Double da B kuş.
E. Oyuncu. Keşke lurk'e gelmeyeydin. Ben double dönüyorum.
Kaç?
Bacını sikeyim.
Kaç kaç? Ulan! İnsan bir korur.
Ultim var. Ulti atabilirim.
Helal. Sol. Helal.
Asayı neydi be?
Ananı sikeyim, ona vuramadım.
Helal. Elinize sağlık oğlum tabii ki.
Nice'ın oğlum. Nice'ın. Oho! Bela.
Kanka o olmadı.
Arkandayız, arkandayız.
Arkalama, kol iptal.
Bela arkandayız. Önden git önden. Helal.
Aa!
Sağda mı?
Oğlum hepimiz ağaca geçmeseydik.
Odin çekmiş.
Kanka ben dikkat dağıtacağım. Sen vur, tamam mı?
Bekle bekle.
Gelirse. Gelirse.
Helalsin.
Canım çok az.
Tamam üç yüz üç yüz rahat. Bizde. Melo sen
Beni sayma.
Bir düşman kaldı.
Kanka sağda. Side içinde. Oradan gelebilir ama. Oy!
Kaç amına koyayım, boşu boşuna ulti bastım. Ben öndeyim Melo. Tam tribin önündeyim amına koyayım. Miraç, trebi tam kıracağı zaman çıkalım kanka. Kör atacağım.
Reyna one hit.
Ben de... Helal be, Melo, Melo açtı Prime'ı.
Kanka sence benim herhangi bir kanka.
Şimdi yerine verdim.
Arka var.
yirmi beş.
Ağaç olabilir, dikkat edin. Çok yanlış bir cross'tayım şu an. Şu an çok yanlış bir cross'tayım.
Arka iki mi vardı, bir mi vardı Reyna?
Deadlock vardı, bir vardı.
İyi canım ben ha.
Bir düşman kaldı.
Ben de bir canım.
Melo bana silah lazım.
Ben de bir canım.
Nice oğlum.
Nerede?
Yani sağa git, sağa git. Aynen aynen.
Can atsana Jet'e. Yok mu can? Nice.
Orada olabilir.
Yok ben.
Veya arka olabilir. Orayı sana bıraktım kanka.
kırk yedi, kırk yedi.
Kanka bayağı Helal.
Ee, helal. Eline sağlık. Bir şey olmaz.
Nice'ın.
Kanka koş.
Üçler de üç. Clove, Reyna, Tejo.
Önümüz olabilir. Mami, Mami. Al şunu.
Oran buna koyayım ya. Bekliyormuş. Orospu çocuğu bekliyormuş, tahmin ettim ya. At belanı.
Aa! seksen vurmuşum ona da.
Benim O P almam.
Haydi bakalım. Kolay gelsin.
Helal lan, helal lan, helal.
Oğlum oynayışı ke.
Ya. Arkada, arka, base, base tarafında.
Heal var mı? Heal, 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 heal. Heal var mı? Heal.
Sen de gelebilir. Base tarafında. Bir.
Eyvallah.
O P almış olabilir, dikkat edin.
Görüntüm gitti.
Helal.
Gelin artık sayda.
Geliyoruz oğlum. Jet'e baktık da gelmedi. Dur ben alacağım onu.
Neden?
Aldık ya. Tamam. Bana silah lazım.
Girdiler.
Arka var arka.
Onu da alın yani artık.
Neyse. Silah almaya çalıştım da alamadım.
Hadi. Helal Mami.
Enteres pek.
Gel deşte gireceğim. Gel şuraya duvar at, şuraya duvar at. Atma.
Girersiniz artık be.
Oo.
B yok, B ile alakalı yok.
Kanka marketten girdi. Mutfaktan.
Bak düştüyse okey. B de var, B de var.
Düştü.
B var.
Geldim.
Can versene sen.
Low'um ben. Sarıda var bir tane çıkardım.
Aa!
Kime verdim?